Merhaba değerli Atistics T V takipçileri. Yeni bir transfer dosyası programında tekrardan birlikteyiz. Bizlere beğeni göndererek videolarımızı destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Fenerbahçe'de son dakika gelişmesi. Fatih Karagümrük forması giyen Brahim Darri'nin gelecek sezon Fenerbahçe forması giyeceği iddia edildi. Sarı lacivertli ekip Karagümrük formasıyla dikkatleri üzerine çeken Brahim Darri'yi kadrosuna katmak üzere. Fanatik'in haberine göre yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu Sarı lacivertli takımla üç yıllık anlaşmaya vardığı iddia ediliyor. Fenerbahçe, Fas asıllı Hollandalı futbolcunun bonservisi için Karagümrük'e bir milyon euro ödeyecek. Futbolcu yıllık altı yüz bin euro maaşı alacak. Darri muhtemelen Karagümrük Adana Demirspor playoff final maçı sonrası Fenerbahçe'ye imza atacak. Brahim Darri'yi biraz da yakından tanıyalım. Fas asıllı Brahim Darri on dört Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Hollanda'da dünyaya geldi. Kariyerine Hollanda'da başlayan yirmi altı yaşındaki oyuncu sol kanatta görev yapıyor. Darri on iki Temmuz iki bin on dokuzda Nijmegen'den Fatih Karagümrük'e bonservis bedeli olmadan imza attı. Karagümrük ile otuz bir maça çıkan Darri dört gol atıp bir asist yaptı. Darri daha önce kariyerinde Vitesse, Graafschap, Heracles, Nijmegen formaları da giydi. Kariyeri boyunca yüz yetmiş iki maça çıkan genç oyuncu on sekiz gol atma başarısı gösterdi. Sizler de transfer hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki transfer haberimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.